Şşt delikanlı, beni polis sordu mu? Beni soran oldu mu aslanım? Ne okuyorsun lan? Shakhtar Donetsk 1'den 1, Manchester 0. Oğlum böyle kupon mu yapılır lan? Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize, hoş geldiniz hepiniz. Şu an çok stresliyim. Orta Doğu, Batı Doğu, Anadolu kardeşim. Her yer yanıyor. Krallığımızı ilan ettiğimizden beri çok fazla suikast girişiminde bulunuldu. Bu nasıl bir duruş böyle ya? Kimsin lan? Nusun. Oğlum ortalık yanıyor, sen saçını tarıyorsun. Nusun. Ya arkadaşlar benim bu kelime şakaları var ya. Kardeşim selamünaleyküm hepinize. Felaket gelişmeler var. Nasıl ama İspanya'dan getirttiğim, çaldığım 10 numara bir halım. Özel dokuma. Şimdi haritaya bir çıkalım kardeşim. Size haritanın genel olarak durumunu göstereyim.
1 lira var mı be abi?
Bu ne böyle dileniyor bu adam ya. Şimdi arkadaşlar zamanında size ne dedim ben? Zamanında ne dedim kardeşim? Siz ne dediniz bana? Batı İmparatorluğu'na Faruk Komutanım, Batı İmparatorluğu'na saldır. Taş taş üstünde kalmasın dediniz. Bakının bir tek Batı İmparatorluğu dostum kaldı. Tek dostum onlar kaldı. Şuraya bak kardeşim bak. Bak Güney İmparatorluğu düşmanım. Kuzey İmparatorluğu düşmanım. Bak Vlandiyalılar. Vlandiyalılar İsotçudur bu arada. Bunlar İsotçu.
Artı ben Urfalı değilim moruk. Ben Siverekliyim. Zazayım.
Vlandiyalılar düşmanım. Arkadaşlar haritada 3 yanımız denizle, 4 yanımız kahpeyle çevrildi. O yüzden bakın köylerimi yakıyorlar şu an. Şimdi aslanlarım koşun. Hemen şuraya bir destek. Köyümüze destek hemen. Adam kaçıyor kaçıyor. Tut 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 şunun dersini ver. Çevir oradan. Oğlum çevirdim ben seni. Sen manyak mısın lan? Adamla yan yana gidiyoruz. Bak bunlar da bak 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 bak. Göl sıçanları bak bak. Göl sıçanlarından Simir. Nereye kaçıyorsun aslanım? Ben Faruk, sen kimsin lan? Korkarım seni düşmanın olarak görmek. Ben seni şimdi ne yapacağım? Hemen şu enayileri indirtelim bizim ekibimize arkadaşlar. Bizim köyümüzü yağmalıyor şerefsizler. Şimdi oo güzel güzel. Tutsakları da satarız. Şimdi mantıken şu Jalmaris tarafını korumaya almamız lazım. Onun için de yeni birlikler, yeni yoldaşlar kurmamız lazım. O nasıl olacak arkadaşlar göstereyim. Ya bu ne ya? Bak şimdi Dradios'a saldırıyorlar ya. Orası nerede ya? Yani yine saldırıyorlar ya. Arkadaşlar ya ben her yere gittim, bunlar bana saldırıyorlar ya. Bak Dorion oğlum seni bittin oğlum sen gel. Gel oğlum gel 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 gel. Gel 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 amanın amanın. Amanın gülübük amanın. Canafacan şaklaban amanın. Hemen şu enayileri de indirtiyorum. Büyük bir ordumuz var, Allah şükürler olsun. Daha da büyük olacak. Fakat arkadaşlar böyle olmaz. Her türlü bir yamuk veririz. Batı İmparatorluğu'nun yanında kuzey olur, bir şey olur. Birileriyle barış yapmamız lazım acilen. Bak aşağıda Kuyas şehrimiz var. Bak te buraya kadar bizim. Gördün mü? Bak bu kıta komple benim. Bak görüyorsun kuzen kıtayı. Kıtayı görüyorsun kuzen. Fakat arkadaşlar aşağıdan gelecek bir, hatta şöyle yapabiliriz. Yeni düşmanlarımız bunlar. Gidelim Asera'ya kardeşim. Barış yapalım Asera'yla. Bunlara saldıralım. Ben bir bakayım. Benle müttefik olmak isteyen delikanlı var mı? Bak şu gülüşüme bak. Bak Faruk Tavukçuoğulları ile dost olursanız Faruk Tavukçuoğulları sizi milyoner yapabilir. Ama tabii ki trilyonerseniz kardeşim. <laughs> Biraz paranız düşebilir benle takıldığınızda, eyvallah. Şimdi arkadaşlarımda kim var? Siçanis. Oğlum sen neredesin? Güney İmparatorluğu. Oo hemen gidelim Güney İmparatorluğu'na. Neredesin? En son bugün Jalmaris içinde. Oğlum sen niye iyi diyorsun?
Zamanında o kadar paltosuz gezdik ki.
Vücut eğik kaldı, içimiz dik.
Ulan bu Hobbit'teki cüce lan. Oğlum Hobbit'teki cüceyi getirmişler lan. Geliyor mu lan? Vasalmış, tamam. Bana vasal anlatma aslanım. Jalmaris'teymiş arkadaşlar. Bakalım. Bu adamı bulup seri bir şekilde barış yapmamız lazım. Yoksa naneyi yiyeceğiz gibi. Aha! Aha, aha. Bir ulak Vlandia'dan bir barış teklifi getirdi. Vasallarım var. Oğlum kabul ediyorum. Vlandiyalılar, İsotçular, İsotçu, İsot getirsiniz. Tamamdır arkadaşlar. Vlandiyalılarla barış yaptık. Bak şurası barışlı bundan sonra, tamam mı? Çok güzel oldu ya. Ulan adamlar var ya bizden korkuyorlar, korkuyorlar. Her gün birinizi, bir gün hepiniz aslanım. Eyvallah, akıllı olun lan. Nerede bu şey? Vasal köpeği. Onu bulsak aslında. Bak şimdi Dradius'a yine saldırıyorlar. Bak Kuzey İmparatorluğu. Bak unutsun sattımın adamları. Gelin. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. Gel. Asker gönder şu. Ana Keloğlan lan. Lan Keloğlan burada. İnsafına sığınıyoruz diyor. Köpek. İnsaf misaf yok aslanım bundan sonra. İnsafsızım ben bundan sonra. Hadi. Aha, aha yardım et şuna çabuk. Arkadaşlar Elden'in birliğine yardım ettim. Bu adamlarla da dost olmak istiyorum çünkü. Bunlara da yardım ediyorum. Tamamdır.
Allah senden razı olsun. Mert adammışsın. Senin için canımı veririm abi.
Yardımların için teşekkürler yabancı. Benim adım Elinden, Elden. Adın yok mu aslanım senin? Elden ne demek? Ben Tabutçuoğullarından o zaman ben. Benim adım Faruk. Umarım bir gün borcumu ödemenin bir yolunu bulurum. Senet imzala köpek. Senet imzalatacağım şimdi. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar adımızı namımızı duyuruyoruz. Gördünüz mü? Bak şimdi dost topluyorum kendime. Çünkü her krallıkta savaş halindeyim. Çok büyük sıkıntı. Bak biraz politika bilmek lazım. Biraz politika yapmak lazım. Şu adamı bulma. Anasını sattığımın adamı geliyor. Anasını sattığımın adamı seni. Va eşşoğlu eşek geliyor. Oğlum birlik toplandı mı? Nasıl durumlarımız? Jalmaris'i verirsek biteriz aslanım. Büyük savaş var. Gel barış yapalım bak. Gel barış yapalım gel. Arkadaşlar Tabutçuoğulları Kuzey İmparatorluğu'na barış teklifi yolladım. Adamlar gidecek mi acaba ya? Bakayım. Dönecekler mi acaba? Aslanım gidiyor musunuz? <laughs> Oho, bir çaya gelin ya. Gel gel. Gel bir çaya gel gel. Arkadaşlar Kuzey İmparatorluğu'yla barış yap. Kim kaldı? Bir de Güney'le mi barış yapsak ya? Şimdilik. Bakayım istiyorlar mı barış yapmak? Ya bizim şu an Aseray kardeşim bak bizim dengimiz bunlar. Bak Güney İmparatorluğu'nun güce bak 7300. Benim güç 1680 şu an olmaz. Oha anasını satayım. Günde 6000 haraç öde de barış yaptı. Defol git köpek. Onun yerine ordu kurarım, sizi kuşatırım köpek. Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsiniz lan siz? Bekle lan bekle. Bekle lan bekle bekle. Bekle orada bekle bekle. Demek o zaman Kuzey İmparatorluğu, pardon Güney İmparatorluğu arkadaşlar tabut siparişlerini verdi. Biz de müşteri memnuniyeti adına Güney İmparatorluğu'na tabutlarını teslim edeceğiz inşallah. Bakalım şimdi. Bu ne lan? 84 tane çapulcu mu olur lan? Oğlum nasıl bu kadar birlik oldunuz lan köpekler? Gel buraya. Gel buraya gel. Hayırdır gel. Şol eşeğe bak sen lan. 80 kişi çapulcu geziyor adamlar. Arkadaşlar çapulcuları falan da temizliyorum ki mekanımda güvenlik olsun. Şimdi Huruna Bozdoğan seni aslanım ordudan atıyorum. Tamam mı? Devam et kendi yoluna yürü. Oğlum adamı kestim mi lan yanlışlıkla? Faruk'un ordusundan ayrıldı. Arkadaşlar orduyu bozdum. Hepsi kendi başına bir toplansın. Askerlerini toplasınlar. Tamam mı? Bir şey olursa hepimiz toplanırız. Selma. Selma ne yaptın aslanım?
Teşekkürler.
Çok naziksiniz.
Ben zaten 200 kişilik bir ordu toplayabiliyorum. Aha da şu köpeği sıkıştır. Vipon köpeği gel. Gel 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 gel, kaçma gel. Gel ulan gel gel. Şu iti de indiriyorum. Asker gönderiyorum. Alırız herhalde. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar politik olarak bir bakalım. Mekanı korumaya aldım. Tamam bakın adamlarımı saldım. Bana yeni yoldaşlar ve klanlar lazım. Dostlarıma iyi davranmam lazım. Ve aşağı kıtaya açılmam lazım acilen. Şimdi bir ganimetleri sattım kardeşim. Tamam mı? Tutsaklarımızı da bir satalım. Para gelsin. Güzel. Şimdi bakın şu göl sıçanları. Bu adam da yaşlanmış. Bu adam göl sıçanı olamaz artık da. Arkadaşlar bunlara bir teklif götürmeyi düşünüyorum. Bunlar bizim mekanlarda çok geziyorlar. Tamam mı? Acaba bunları paralı asker olarak tutsak, para ödesek bunlara, bizim mekanları savunsalar nasıl olur sizce? Bir soralım. Bunu liderimiz göl sıçanlarından ile konuşmak. Oğlum liderinizin adı yok lan. Lan liderinizin adı yok. Göl sıçanlarından ne lan? Nerede göl sıçanlarından? Bak tipe bak bak. <laughs> Bak düşmanına bak bak Mikos. En son Sestayim kalesinde görüldü. Göster. Şu adamla bir görüşelim. Hay anasını satayım, yine saldırı yiyorum ya. Bu köpekler ne yapıyor ya? Boş geziyor ya. Bekle bekle. İzle aslanım izle. Baştan izle bakalım izle. Tüküreceğim ya. Ya arkadaşlar yine kuşatmaya geldiler ya. Şuraya bak kardeşim, böyle olmaz ya. Vallahi böyle olmaz ya. Ya arkadaşlar itiyle köpeğiyle uğraşmaktan baksana şuraya ya. Bir burası geliyor bir orası geliyor ya. Oğlum gel barış yapalım bak. Oğlum sizin reisiniz neredeymiş? Arkadaşlar Rage'ye buralarda görülmüş en son. Neogoris yakınlarında. Nerede bu? Aha da Rage'ye. Gel aslanım buraya bir konuşalım gel. Bak savaşma lan sakın. Oğlum dur lan köpek, konuşmaya geldik lan bak. Oğlum Rage'ye bak, biz seninle eski dostuz bak aslanım. Belki de duayız birbirimize. Yarıda bırakmayalım, haramdır. Biz dost kalmalıyız aslanım. Düşman olmaz bizden hadi.
Tilkiden dost olmaz, post olur.
Haydi adamların köpeklerini çek. Diğerlerimiz barış yapmalı. Konseyimiz karar verir diyor. Kim lan sizin konseyiniz? Oğlum ben dövüşmeye gelmedim ki. Oğlum ben az adamla geldim dövüşmeyeceğiz diye. Aslında var ya, güç seviyeleri birbirini tutmuyor. Onlar bizden 100 kişi daha fazlalar ama adamlarıma da güveniyorum. Ya kaçmaya çalışsam 32 tane asker kaybı veririm. Aslında çok da bir şey değilmiş de. Ya da arkadaşlar kaçmaya çalışalım. Güçlerimiz eşit değil ya. Şuraya bak ya. Yani alırlar kardeşim. Vallahi alırlar ya. Ulan korkanın çocuğu olur mu lan? Köpek şu bakışıma bak lan. Yalan attım lan. Saldır lan. Saldır. Ulan sen bana bakma köpek. Ben senin baktığın yerde olurum. Değerli askerlerim, bundan sonra yeni hasmımız Aseray'dan sonra Güney İmparatorluğu'dur. Hepinize güveniyorum. Tamam az kişi gözüküyor. Kalabalık olabilirler. Kalabalık olabilirler. Bu bir problem değil. Bize yaklaşıyorlar arkadaşlar. Biz de onlara yaklaşıyoruz ama eyvallah. Şimdi atlıları ben indireceğim. 5-10 kişiyi 20 kişiyi benim indirmem lazım arkadaşlar. Eğer ki almak istiyorsak. Bunu alırsak ama Rageya'yı onların şeyi kardeşim, imparatoru gidip elimde koz olarak kullanabilirim bu köpeği. Yani bunların sahibi Rageya. Bunu alırsam kardeşim onlarla bir koz pazarla otur. Oğlum adamlar geliyor. <laughs> Hadi aslanlarım benim, güveniyorum size be. Hadi be. 30 kişiyi ben almazsam adam değilim. Hayır oğlum büyük konuşma. <laughs> Abi bir kişi gitti. 2 gitti. İndirin aslanlarım köpekleri, indirin. Az kişi olalım hiç fark etmez. 3 4. Arkadaşlar ben hepsini kesiyorum. Ben hepsini kesiyorum. Bak okçular bende. Lan, yat aşağı lan. Yat aşağı. Lan aslanlarım alıyoruz. <laughs> Alıyoruz koçlarım. Ben kaldım kardeş. Ben kaldım ben. Ben kaldım.
Vallahi alacağız. Kaçıyorlar kaçıyorlar. Baba ben 50 kişiyi aldım herhalde ya. Vur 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 vur. Temizle temizle. Ulan ben bayıldım lan. <laughs> Lan beni bayılttılar. Arkadaşlar aldık. Aldık kardeşim, aldık. Ya arkadaşlar bakmayın sayılarına köpeklerin ya. Bizim askerlerin hepsi katarak süvarisi ya. Bu köpeğe mi, ite köpeğe mi şey yapacağız ya? Artık benim tutsağımsın köpek. Yalnız onu söylemeyeyim diyorum ama 40 kişiyi yakını ben aldım. 35-40 kişi, evet. Oğlum 10 kişi falan kalmıştı lan. Oğlum bu ne lan? Hemen bir ordu lazım bana. Seri tamam, bunlar çok yakın. Bunlar çok yakın. 80-70 daha. Burna bozan. Hepiniz gelin aslanım. Çabuk. Çabuk gelin. Az kişi kaldık, çabuk gel.
Amirim ben hiç gelmeyeyim ya. Vallahi zaten sıkış tekiş gidiyorsunuz.
Oğlum Uğruna Bozdoğan'ın kafasına ne olmuş? Toplan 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 toplan. Gel böyle. Gel böyle 105, 175. Gel böyle bir kişi daha. Gel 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 gel. 53 daha. 230. Çok güzel, yürü. Gir içeri anasını satayım. Gir içeri. Girdik. Biraz adam kaybettik ama olsun. Yapacak bir şey yok. Tamam, savunmaya girdik arkadaşlar. Köpekleri de elimizde. Müzakere talep edeceğim. Trudios'la bir konuşalım. Ragiye elimde köpek imparatorunuz. Keserim bak. Vallahi keserim ha. Ragiye'yi vereyim aslanım. Ya Ragiye'yi ver, üstüne de 97 bin dinar ver diyor arkadaşlar ya. Ne saçmalıyor bu ya. Hatta Ragiye'yi vermiyorum. Yine 97 bin. Oğlum bu adam para göz. <laughs> Bak gözü de gözükmüyor şey. Oğlum niye bakmıyorsunuz yüzüme? Yüzüme bakın lan.
Bakamıyorum ya. Gülesim geliyor. Olay tüm ciddiyetini yitiriyor.
Kim bunlar? Arkadaşlar Daltonlar mı bunlar? Kim bunlar ya? Allah para ödemem aslanım. Para ödemem. İşine geliyorsa aha bu tutsakların hepsini veririm sana. Sen de bana atları verirsin. Yok arkadaşlar 97 bin dinar istiyor. Biz bununla anlaşamayız. Aga biz seninle anlaşamayız. Biz seninle anlaşamayız, kusura bakma. Gel girebiliyorsan gir. Gel. Biz de 500 kişi varız. Geri zekalı. Bizim adamlar iyileşiyor. Gel. Hadi gel yap yapabiliyorsan gel. Ne yapıyorsan yap hadi. Ama dua et bu şehri al aslanım. Eğer ki bu şehri alamazsan senin şuradaki kaleyi almazsam şerefsizim gidip. Hadi bakalım gel. Arkadaşlar aynı sayıya ulaştık. Ahanda saldırıya geçti şerefsizler. Haydi aslanlar. Şimdi okçular neredesiniz aslanım? Okçular oğlum siz burada mı duruyorsunuz? Manyak mısınız oğlum? Bütün okçular bak. Bütün okçular tamam mı? Ahanda buraya çıkın aslanım. Kılıççılar siz burada bekleyin. Siz burada bekleyin açılmaya karşı. Tamam zaten okçular halleder gibi. Bu arada okçuların başına da Nusun seni veriyorum aslanım. Sen kundaklı yaylarda iyisin. Pardon dur buraya. Buraya buraya buraya. Dur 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 dur. Hatta arkadaşlar şu büyük kalenin üstüne de koyabiliriz birazını. Şunları da yine ikinci bir birlik. Şöyle 30 kişi daha kardeşim. Onları da şuraya koyarız. Şurada okçu, şurada okçu. Şurada okçu var mı? Burada yok. Buraya da mı koysak? Gerçi bunlar sıkar mı acaba ya? Tamam hazır. Ulan biz daha güçlü olduk lan. <laughs> Vallahi daha güçlü olduk arkadaşlar. Yukarı bakın. Gerçi oraya pek güvenmiyorum ben de. Hadi aslanlarım şehrimizi savunuyoruz. Güney İmparatorluğu yeni hasmımızdır. Evet. Eğer ki bu şehri bir alalım. Bakalım o zaman. Ay pardon. Bu şehir zaten bizim. Şehri savunalım. Oğlum dur, topal havası oynama. Bizim adamlar indirmeye başladı. İndirmeye başladılar aslanlarım benim. İndirmeye başladılar aslanlarım benim. Ey yavrum ey, ey yavrum ey. Sık aslanım, bırak onu bana bırak. Ben sıkacağım, bırak. Ben balista kralıyım, bırak. Neredeler? Geliyorlar. Oğlum biri indi. Geliyorlar yeğen, geliyorlar. Kim onlar Ezel? <clears throat> Kim onlar Ezel? Kim onlar? Ölülerim mi benim onlar Ezel? Ölülerim mi? Şu bak. Bak. <laughs> <laughs> Çok güzel. Oğlum bunlar bende, merak etmeyin. Şak kafadan. Arkadaşlar bunlar giremez ki içeri böyle. Gel gel gel. Gel böyle gel. Kameraya doğru gel. Kameraya doğru. Bak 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 bak. Sürpriz var, sürpriz. 3 kişi indirdim. <laughs> 3 kişi indirdim kardeşim. Şimdi bak. Şak. Seviye atladım. Şuna. Aa, kafanın üstünden geçti ya. Tüh. Arkadaşlar şöyle şuraya gelen makineye doğru sıkıyorum. Makinenin gücünü hafifletirsem bu enayiler inecek. Kapıyı da kıramayacaklar. Mal gibi kalacaklar orada. Bak 103 hasar verdim balistaya. Batista mı? <laughs> İki kişi daha indirdim. Piyade kale surlarından atış yapıyor. Oğlum ben herkesi öldürüyorum ki zaten. Size gerek kalmadı ki. Dur bakayım bismillah. Enayiler kafalarını saklamamışlar, ölüyorlar. İki kişi daha gitti. Arkadaşlar adamlar geldi. Uf, iki kişi daha gitti. Allah benden bu kadar. Allah benden bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra yakın dövüşe geçeceğiz. Dur. Şunu da sıkayım bir tane daha. Dur. Aa şu iteni de indireyim. Lan! Lan ne yapıyorsunuz lan? Lan! Oğlum boşa salladım ya. Lan! Defol lan! Çık! Çık lan! Eşşoğlu eşek seni. Çık!
Atma.
<laughs> Adam kafadan yedi. Adam kafadan yedi arkadaşlar. Adam kafa üstü. Fayansa çarptı kafayı. Oğlum kim vuruyor lan bunları? Anasını satayım, bana sıkıyorlar. Oğlum kapıyı kırdırmayın ya. Kapı kırıldı ya. Hay Allah ya. Tamam arkadaşlar, yakın dövüş zamanı. Adamlar içeri girdiler. Adamlar içeri girdiler. Bak bizimkiler ölmeye başladı. İçeri girdiler. Geliyorum koçlarım. Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya gel. Saldır. Valla çok az kişi kaldı gösteriyor ama. Tamam indirdik indirdik arkadaşlar. Çok kolaydı. Vallahi billahi çok kolaydı. Okçuları doğru yere koyunca iş bitiyor ya. Sıkışma abicim. Sıkışma yapma abicim. Bak beni bak araya aldınız bak. Hoş olmuyor. Komutanım ben komutan. Ne oluyor lan, oradan mı girdiler? Lan! Lan adamlar şafak baskını yap. Adamlar Ali Cengiz oyunuyla girdi. Arkadaşlar bunlar köylü gelmişler ya. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum, bana yardım. Çok az kaldılar. Çok az kaldılar. İndiriyoruz indiriyoruz. Yeni birlikler geliyor ama onları da indiriyor. Daha bizim yeni birlikler gelmedi bile arkadaşlar. Bu gelmemiş hali bu arada. Bak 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 delilere bak delilere. Bak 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 bak. Nasıl koşuyorlar bak. Çık aslanım dışarı. Dışarıda püskürtme. Dışarıda püskürtme. Allah kaçın. Kaç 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 kaç. Şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Gelen var mı lan? Bırak bana, bırak bana. Ben balista ustasıyım. Gelen var mı? Bırak. Bırak bırak bırak. Bırak gelsin gelsin. Gelecekleri varsa görecekler. Gelsin. Baba arkadaşlar bizim destekler de geldi. Tamam sıkıntı yok. Bizim destek de geldi. Adamlar geliyor ama. Dur şimdi bismillahirrahmanirrahim. Şak bir tane indi. Şak 2 gitti. Koşu yoluna izle. Koşu yoluna, koşu yoluna. Aa. Oğlum bizim adamlar kafanıza dikkat edin bak ha. Vallahi ben boşa sıkıyorum bak, kafanıza gelir ha. Adam kalmadı ki arkadaşlar. Dur sıkayım bir tane daha da. Bak bak koşuyor bir tane. Tamam bitti, enayileri indirdik. <laughs> Enayileri indirdik. Bizim adamlar delirdi bak. Sokağa çıktılar sokağa. Evet ne oldu köpek? Ne oldu lan? He? Serenor köpeği ne oldu? İlişkimiz bir de 8'di seninle. 8'di aslanım 8. Allah'ın enayi köpeği. Belki biz zengin olamadık ama biz de çok mal gördük delikanlı ha, senin gibi işte. Niye benimle dövüşüyorsun aslanım? Al tutsakları. Yalnız az adamımız kaldı arkadaşlar bilginize. Haydi bakalım yürü anca gidersin köpek. Ne oldu, alamadınız. Ne oldu? Aa gerizekalılar. Dur bakalım şimdi. Oha bir ulak Aseray'dan barış getirmiş lan. Aseray'dan bir ulak geldi. Günde 3000 haraç vermeyi kabul edersen. Ha ben vermeyi kabul edeceğim haraç. <laughs> Ben size para vereceğim. Ben sizi kesmeyeyim diye. Lan defol git. Lan git. Lan oğlum sen. Lan adam bana fake attı lan. Gel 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 gel. Yakala yakala. Yakala yakala. Bunu yakalarız yakalarız. Arkadaşlar yakalayalım.
Anasını satayım, geri dön. Şaka mı yapıyor ya bu? <laughs> Bir ulak Taros'u serbest bırak diyor. Aynen aynen, bırakacağım Taros'u. Bekle bekle. Taros'u bırakacağım ben Taros'u. Ne oluyor şimdi? Bunlar yine mi geliyor buraya? Hay anasını satayım. Şuraya bir gir bakayım. İnşallah gelmezler arkadaşlar ya kuşatmaya. Ya salak mısın aslanım sen ya? Lan oğlum 500 kişiyiz. Gerizekalı 500 kişiyiz. Nereyi kuşatıyorsun? Arkadaşlar bunlar geri dönecek. Bunlar geri dönecek, emin olabilirsiniz. Ya salak değillerse Allah belasını versin, geliyor. Oh anasını satayım. Gel gel. Gel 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 gel. Gel anasını satayım gel. Oh gel aslanım gel. Arkadaşlar işlenen tüm suçlar üstüme anası. Oh, oh, yardım yardım, dur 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 baba dur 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 baba dur dur baba dur baba dur baba dur. Ayıp ediyorsun kardeşim, ölmek için bir sebebimiz yok ama gördüğünüz gibi yaşamak için sınırdayız. Adamlar kısır günü gibi, altın günü gibi adam toplamış gelmiş. Bak Alte burada. Oğlum Alte lan, Alte. Oğlum sen benim şeyim değil misin lan? Lan oğlum sen benim kardeşimsin lan. Sen benim kardeşimdin lan. Lan niye sevmedin lan beni? Lan vasal olmuşsun köpek. Oğlum Alte benim erkek kardeşim. Şey, kız kardeşim Alte. Kardeşimiz lan bu bizim.
Artık kardeşin değilim. Artık Kaan'ınım.
Bak benim fethiye gelmiş şerefsiz. Ha, Güney İmparatorluğu'ndan Alte, Tabuçuoğullarından Faruk tarafından tutsak alınmış. Ya oğlum ben seni görememişimdir ya. Ben seni tanısaydım alır mıydım ya? Ya baba bak tamam gel. Bak konuşalım bak. Arkadaşlar gitti artık, kale gider ya. Ne yapayım, asker göndereyim biraz. Geri çekileyim sonra. O ne lan öyle, 70 kişi indirdik. Biz 20 kayıp verdik daha. O ne lan öyle, 110 kişi indirdi bizim adam. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Neler yapıyorsun dayı? <laughs> Kendim için yapmıyorum Ezel. Kendim için yapmıyorum. Arkadaşlar bakın biz 30 kayıp verdik şu an. Çok sinirlendim. 170 kayıp adamlar verdi şu anda. Bak adamları çatır çatır indiriyor bizimkiler ama alamayacağız ya. İmkanı yok arkadaşlar, alamayız ya. Hadi lan aslanlarım, güveniyorum lan size. Lan en azından biraz kayıp verdirin lan koçlarım. 100 adama kadar bekleyeceğim. Bizim adamlarımız 100 adama kadar saldırsın. 100 kişi ölene kadar. Sonra geri çekeceğim askerleri, ben gireceğim arkadaşlar. 75, 25 adamımız daha kaldı. 20 adamımız kaldı. Hadi aslanlarım 400 kişi indirin. Haydi koçlarım. Bizim kaç adamımız var arkadaşlar? 280 adamımız var bizim. Onların 325. Ben şu an şey yaptım. Onları gönderdim. Ben kendim saldırmadım. Ben olmadan daha iyi savaşıyor bunlar. Ben nasıl bir şey bu? Biz aldık kardeşim bunları. Yemin ediyorum aldık kardeşim. 257 kişi biz varız. 200 kişi onlar. Ulan biz Attila mıyız lan biz? Ulan biz Çin sarayını basan Oğlum biz atalarımız mıyız lan biz? Atalarımız bize iyi öğretmiş demek ki. Arkadaşlar kazandık. Zafer. Anasını satayım, 1000 kişi indirdiler bizim adamlar. Altın günü. Alte neredesin? Siz var ya, her yerinizden öpüyorum aslanım. Her yerinizden öpüyorum. Her yerinizden öpüyorum. Siz benim arkamda olduktan sonra bak arkadaşlar bütün şeylerimi, bütün yağmaladıklarımı, 1000 kişiden yağmaladıklarımı kardeşim Jalmaris'e veriyorum. Adamlarım 19.000 tecrübe kazanacak. Bak kazansınlar aslanım. Onların hakkıdır. Onların hakkıdır. Başka kimsenin değil. Bak herkes yükseldi, gördün mü? Bak bütün askerlerimiz yükseldi arkadaşlar bu vesileyle. Şu handan 44.000'e tutsakları sat.
Keşke satmasaydım ya. Bunu koz olarak kullanırdım ben. Jalmaris yıkılmaz aslanım. <laughs> Jalmaris yıkılmaz. Şimdi ben bu gazla ne yaparım biliyor musunuz? Ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi size göstereceğim ne yapacağım. Bakın şu askerleri ver bana. Hatta öyle değil. Öyle değil, öyle değil. Dur. Anasını satayım, kuşatma var. Birisi saldırıyor Güney İmparatorluğu'na arkadaşlar. Kim saldırıyor lan? Kim saldırıyor buraya? Lukon'un ordusu. Geldim. Geldim aslanım, geldim. Geldim. Kuzey İmparatorluğu arkadaşlar. Az önce barış yaptık ya. Geldim. Devam eden kuşatmaya katıl. Katıl anasını satayım, katıl. Bunlar alsınlar. Bırakalım alsınlar. Bırakalım alsınlar. Kuzey İmparatorluğu burayı alırsa Güney İmparatorluğu'nun gücü çok düşecek. Yani bize saldıramayacaklar bundan sonra arkadaşlar. Buradan bir gel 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 gel. Aa geliyor bak, nasıl geliyor bak. Bak topal havasıyla geliyor bak. Sahne senin, devam et. Ben çıkmayayım, dua et, eyvallah. Arkadaşlar bunlar bizim dostumuz. Şimdi ben abicim Aseray bana saldırıyor. Taşeba'ya. Abicim beklesenize, biz tüküreceğim şimdi ha ağzınıza. <laughs> İşim var ha. Şurası Taşeba arkadaşlar. Gandalf mı lan bu köprünün şeyinde duruyor?
Buradan geçemezsin.
Orduya yardım et. Asker gönder. Çok güzel. 10 kayıp vermişim. Büyük bir savaş oldu. 10 kayıp biz vermişiz. İmparator Lukon. Daha tanışmadık diyor. Tanışalım İmparator. Ben de imparatorum. Kırarım belini ha. Umarım tekrar görüşürüz. Görüşürüz ciğerim. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ben bir Aseray bana saldırmış. Oraya gideceğim. Gel bana yardım et lan. Sana teşekkür etti diyor arkadaşlar. Kentin talanında yer almadın diyor. Tamam. Sıkıntı yok. Ya sıkıntı yok. Burası bizim adam dostumuz alsın yeterli. Taşeba neresiydi? Oğlum Taşeba uzakmış ya. Kuvaz'ın yanındaki. Ne oluyor lan bunlara? Lan gerizekalı. Daha kendi kalenizi tutamıyorsunuz. Beni mi kuşatacaksınız? <laughs> Salak herifler. Bunlar yüksek ihtimalle geri döner arkadaşlar. Savaş olmayacak. Bakın kardeşim, kuşatmayı terk etti şerefsizler. Çok güzel. Arkadaşlar şu elden Farukları. Oğlum nasıl maske lan bunlar? <laughs> Nereden çaptınız aslanım bu maskeleri? Bu ne lan böyle?
Sana ne la?
Arkadaşlar demiştim ya göl sıçanları diye. Bu Elden Faruk bunların lideri işte kardeşim. Ha pardon, gizli elin lideriymiş. Bununla ilişkimiz iyi. Bunları diyorum ki paralı asker olarak bize katılsınlar. Kaça? Tamam makul dedim. Tamam bunlarla anlaşma imzaladık şimdi. Kaç paraya imza attım ben lan? Boş senede mi imza attım bilmiyorum ki. Tamam bunları biz kendimize aldık arkadaşlar. Bak Tabutçuoğulları'nın paralı askeri oldular. Bir de Zeogorus'un orada göl sıçanları. Oğlum bak yine bizi kuşattı bunlar ya. Zeokorus'un oralarda göl sıçanlarının lideri geziyormuş. Onları da ben birliğime almak istiyorum. Nerede bu? Göl sıçanları. Gölün oralarda mı acaba? Bakayım bakalım. Anasını satayım. Geliyorum, bekleyin. Bekleyin geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar askerleri buraya saldım. Kuzey İmparatorluğu burayı almayı başarmış Allah'tan. Tek şurası kaldı bak düşman olarak bize yakın. Bunlar da herhalde yapma. Aha burayı da yakıyorlar vallahi. Çok güzel. Çok güzel. Ben bizim diğer kalemizin oraya gidiyorum şimdi. Aseraylı şerefsizler bize saldırmış. Onların bir yardıma gidiyorum. Fakat onun için bir bana acilen adam lazım aslanım. İstane yalnız. Buranın valisi bu benim eski adamlarımdan. Şu garnizondan iyi adamları bana ver. Seri aslanım, ben savaşa gidiyorum. Şimdi çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim. Herhalde 200 kişi falan yeter ya. Şimdilik yeter yeter, 200 kişi yeter. Geç aslanım, çabuk koş, çabuk koş. Ulan her kıtada, her kıta. Oğlum Selma, Selma Tublis Kalesi. Selma, Selma Kenan gelince kaç dedim Selma. Kenan'a Güvenme dedim Selma, Allah be. Arkadaşlar adamlar kalabalık. Kuyazı vermemem lazım. Kuyazı alırlarsa büyük problem yaşanır. Kuyazı vermememiz lazım. Ulan çok kötü kaldık burada ya. Burada 2 dakika bir bekleyeyim. Şu adam bir uzaklaşsın şuradan. Aslında var ya, Beni Zilal'den var ya, şunları da alsak aslında ekibe. Bunlar bunu durdurur mu ya acaba? Gel bir aslanım, bir konuşalım seninle gel. Kaçma gel, dövmeyeceğim gel. Oğlum dövmeyeceğim gel gel. Oğlum kaçma. Neyse kaleyi kuşat. <laughs> Kendi kalemi geri alacağım anasını satayım, ne yapayım. İnşallah gelmez o şerefsiz ya. Ay.
Geliyorum.
Anasını satayım. Kaç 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 kaç. Güney İmparatorluğu barış istiyormuş kardeşim. Günde 1780 dinara. Güney İmparatorluğu günde 1780 dinar. Yani çok yok ya. Niye para verelim ki arkadaşlar? Zaten alıyoruz ki enayileri. Ben niye para ödeyeyim ki bunlara? Reddet ya, yok. Bizim ekip hemen toplanın aslanım. Elden Faruk gel aslanım, sen de gel. Sen de gel Elden Faruk. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Kaç kişisiniz? 90. 300 olur. 300, 400, 500 kişi. Bir ders verme vakti gelmiş. Tamam gel. Hepsini toplayıp geliyorum. Bekleyin. Koş anasını satayım. Koş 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 koş. Topla koş. Arkadaşlar Nusun burada zaten. Tamam mı? Nusun geldi. 93 kişi o. Elden Faruk geldi 352. Sanyon Boğa'yı da alacağım yanıma. Başka var mıydı? Tamam tamam, dur dur geliyorum dur. 413 çok güzel. Devam et. Şimdi madem öyle oldu işte böyle aslanım, evet. Zaten acilen para lazım bana. Acilen para lazım olduğu için devam et. Gidiyoruz. Ulan siz bizi bahçede gördünüz, bahçıvan mı sandınız aslanım he? He gel bakalım gel. Gel gel gel. Benim kaleyi aldın ha. Ya ooo gel gel. Dur önce kale. Valla şu an çok güçlüyüz. Şu an aşırı güçlüyüz. Aşırı. Sana karşı avantajlıyız diyor. Yok ya. Yok ya. Aslında şuradan alacaksın bir tane arsa. Bir kira alacaksın kardeşim. Aylık geçimiyle geçineceksin. Aslında yapacağın o da işte biz bazı şeyleri beceremiyoruz ya. Yapamıyoruz. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? He, ne oluyor lan? Saldırın lan. Vur anasını satayım. Vur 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 vur. Bak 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 bizim adamlar nasıl indiriyor. Bak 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 bak. İşte böyle ya. İşte böyle. Abicim budur ya. Arkadaşlar ben yine tekniğimi yapıyorum gördüğünüz gibi. Şu teknik sayesinde bütün savaşları kazandım anasını satayım. Bak ben buna şiş kebap tekniği diyorum. Şiş kebap tekniği. Bak adamların arkaya geçiyorsun kardeşim. Kebap gibi şişiyorsun. Bak görüyorsun kuzen. Bak bak bak. Oğlum ben bayılacağım. Aldık lan. Vallahi yine aldık ya. Kardeşim has komutan olduğum için ben yine geberdim. Adamların diğer ekibi geldi ama aldık gibi. Yani bakıldığında şöyle. Ya ben en baş ben giriyorum ya. Bunlar beni var ya arkadaşlar ya. Hamsi çipura gibi kullanıyorlar ya. <laughs> Vallahi billahi. Neyse olsun tamam. Oğlum kaçta? Oha geldi. Aha geldi. Vallahi geldi. Oğlum niye son verdiniz lan? Ya adamlar beni sattı ya. Şerefsizler ya. Arkadaşlar adam geldi benim ekibe. Gitti sonra ya. Neyse alırız herhalde. Buraya gitmeye gerek yok. Arkadaşlar böyle olmaz. Çift cephe saldırısı yiyoruz. Ali Cengiz saldırıları yiyoruz. Şimdi bir dakika, şimdi bekle. Kuyazın içine girsek savunabilir miyiz? Hiç sanmıyorum. Acilen şuradaki adamları alsak. Dur bakayım. Bekle 2 dakika bekle. 2 dakika bekle, sakın kuşatma, geliyorum. Köpek bekle. Bekle kuşatma. Arkadaşlar hemen şuradan bir şu kaleye vuracağım hemen 2 dakika. Hemen koşalım. Yetişir miyiz? Yetişir miyiz? Çabuk koş. Çabuk koş. Yetişir miyiz? Çabuk. Aa gittiler mi lan? Aa gitmişler. Aa gitmiş gerizekalılar. <laughs> Arkadaşlar gitmişler enayiler. Nereye gittiniz lan gerizekalılar? Kardeşim adamlar kuşat. Tabii gördüler ben geliyorum, korktular kaçtılar. Yalnız kardeşim büyük problem. Bak buraya geliyor. Bak Tubilis Kalesi'ni kuşatacakmış. Bak bak aklı sıra bak. Hayvana bak hayvana bak. Nereye kuşatıyorsun aslanım? Gel gel beni de kuşat gel.
Gel gel gel. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gel. Arkadaşlar Kuyaz'a bir girelim. Tamam. Var mı bir sıkıntı şu an haritada genel olarak? Jalmaris tarafında yok. İkinci şehrimiz Kuyaz. Burası çok önemli bir hattımız. Burayı vermememiz lazım. Tamam arkadaşlar, bugünlük burada bırakıyorum. Bugün Kuzey İmparatorluğu'yla barışımızı yaptık. Güney İmparatorluğu yeni hasmımız. Şuraya doğru onların. Ve Aseray'la da bu cephede savaşıyoruz. Tamam mı? Şimdi para suyunu çekti gördüğünüz gibi. Donum yok artık. Çünkü çok fazla para alıyorlar. Hepsini atacağım bunların ama. Araç ödemeleri falan çok fazla arkadaşlar. Bir de gelir yok. Ticari kervanları falan bir sonraki gün devreye sokalım. Şimdilik şehirde birazcık vakit geçireceğim. Evet, görüşmek üzere kardeşim. Şu anlık bir problem yok. Çok iyi kurtardık şehirleri. Faruk Tabutçuoğulları yayılmaya devam edecek. Eyvallah, görüşmek üzere. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Yağmur Kerimoğlu, Mustafa Eren, Mehmet Şimşek, Türk Hava Yolları'ndan Ördek Furkan, Bersan Çakır, Yusuf Saray, Alper Erdoğan, Ali Karaaslan ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.